Ediyoruz.
Ah, dur yapma.
on, dokuz,
Ya yapma. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, Ya ne?
iki.
İkiyi daha söylemeyelim o zaman. Sakla sakla. Onun altına koy bence.
Dışı duyuyor vallahi ses. Şey, video açık.
Ama görmüyorlar.
Aa doğru. <laughs>
Şuraya şuna altına koy şuna. Dur şuna.
Ama görecekleri bir görecekleri bir yere koy.
Şunun altına koy. Şunun altına koy. Koy. Tamam bitti. Ya bitmedi.
Açtım. <laughs> Kapattım. Sakla bak arkadaşlar, sonra bak beğenmeyecek bu videoyu.
Arkadaşlar iki ne zaman saklayacağımızı merak ediyorsunuzdur. Saklayınca tabii.
Ve açtım.
Bu kesin.
Arkadaşlar daha demin uzun süre bir sakla, sakladı ve eşyayı, ondan dolayı şimdi eşyayı bulacağız.
Eşya bu.
Şimdi ilk önce altlara bakıyoruz.
Oraya atma.
Abi.
Böyle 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 bakalım.
Nerede saklanıyor değil mi?
Bu. Arkadaşlar videoda görüyorsanız yorumlara yazın ya da oraya işaretini alın. Bakayım neredeymiş bu.
Yeşil bir şey. Bir de kıvam. Kıvam yeşil bir şey. Onu kı kıvamın yeşili var.
Kesin izleyiciler gördü. İzleyiciler çok akıllıdır.
Arkadaşlar gördüyseniz yorumlara yazın. Şimdi onu başka bir yere sakla. Video bitmişti. Birinci saklama bitmişti arkadaşlar. İkinci saklama. Saklama. İkinci başladı.
Çok kolay bir yerde.
Görenleriniz varsa
Ay, Ardan niye dönüyorsun?
Ya bunu
Çok kolay görerler.
bakın size her yeri gösteriyorum.
Orada orada. Orada değil. Soğuk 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 soğuk. Sıcak. Soğuk. Sıcak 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 sıcak. Sı soğuk. Sıcak. Soğuk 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 soğuk. Sıcak. Şurada şurada bir yerlerde.
Karanlık.
Şurada şurada.
Hadi saklayayım.
Bip bip. Arkadaşlar budur. Benden önce bu anlar varsa yorumlara yazsınlar. Görüşürüz.
Yorumlar kapalı olabilir.